Kaç dakika olmuş?
Biraz video çeksin.
Bunları da şansa yeni taktı. Çok kötülerdi.
Şey mi?
İki hafta oldu.
Bu şeyi yakalayamaz. Görüntü.
Tabii karanlıktı biraz.
Karanlık oldu. Doğru. Evet. Tam zamanlama iyi oldu. Şey de güzel oldu. O raf sistemi çok toparladı.
Evet.
Hani geçmişteki halini hatırlıyorum da yani bayağı fark var yani.
Geçmiş rastgele atıyorlar ya. Orada yerde rastgele atılıyordu, yürünmüyordu.
Bilmiyorum yani.
Ya süreçten kısaca bahsedelim. Arkasından teslim edilme sürecinden kısaca bahsederiz. Anlık teslim edilme durumlarımız da var. Ara duraklarda. Ondan da bahsederiz. Önemli olan teslimatın hızlı, eksiksiz, tam olmasını vurgularız.
Ya yani teslim ettiğimizde yani insanların mutluluğundan bahsedebiliriz.
Tabii.
Yani sen bizzat yaşıyorsun onları çünkü.
Aynen.
Abi şu tarafa doğru.
Çaktırma diyebiliriz.
Hmm. Göreviniz neydi abi?
Havaist kayıp eşya yetkilisi.
Ben genel zaten bir içerik de atarım tekrar. Haber, yazılı haber için.
Hı hı.
Ee, oradan da hani biraz istatistikselliğini de. Aslında bildiğim kadarıyla onlar şey sayılı, onlara zimmetli.
Kayıtta mısın?
Sizin neyin var şu?
Bir şey yapabiliriz, bu kuşa talip çıkabilir.
O zaman ne söylüyor diye, diye sorarız.
Bir şey söylüyor mu abi?
Söylemiyor ki işte.
Abi teşekkürler diyor.
Hiç kimse bile hiç. <laughs> Veriyor.
Evet, burada ilginç ürünler de unutuluyor herhalde.
Evet.
Bunlardan da bahsedebilir miyiz biraz? Çocuk unutulmuş herhalde.
Aynen.
Bu hikayeyi anlatabilir misiniz bize?
Evet. Beylikdüzü hattımızdaydı. Bir çift ikili koltukta oturmuş, uyuyakalmış. Yan tarafta üçüncü koltukta çocuk da uyuyakalmış. Sonra yolcumuz, yolcularımız ayrılmış oradan çift olarak. Sonra e, kaptanımız resmi çekti, kayıp eşya grubunda paylaştı. Biz kaptanımızla iletişime geçtik. Kaptanımız birebir çocukla da ilgilenmiş, kaygısını gidermiş, e, sağlam ve güvenli bir şekilde muhafaza etmiş. Sonra yolcularımız gelip teslim aldı. Çok teşekkür ettiler.
Çok sevinen veya böyle ağlayan falan biri
Ya özellikle uçak yolcularımız unuttuğu bir şeyi teslim ettiğimizde, çünkü vakit çok kısa, seri olmak zorundayız. O gibi durumlarda çok seviniyorlar. Tabii ki sevinçlerine ortak oluyoruz. Ağlayanlar da oluyor. Buldukları için şaşıranlar. Hatta Türk insanı için çok toplamda on iki bin rakamına ulaştık. Ortalama bu bir ayda bin adet yapıyor.
Hı hı.
Yani o zaman güne vurabilirsek ne oluyor? otuza bölmemiz lazım bini.
Evet.
O kırk tane falan günlük.
Yani günde kırk kişi burada eşyasını unutuyor. Siz e, nasıl bir yol izliyorsunuz unutulan eşyada daha sonra?
Kaptanlarımız araç içi denetimini yapar. Yaptığı esnada unutulan bir eşyayı resmeder. İlgili bilgilerini vererek bizim kayıp eşya şeyimiz var, WhatsApp'ımız var. Orada gerekli bilgi ve resmi paylaşır. Arkasından bize teslim ederler. Biz C N R sistemde onu kaydederiz ve arkasından da her semtin raflama sistemiyle görüldüğü gibi ilgili yerine koruz. C N R sistemi aynı zamanda kaybolan eşyaya numara da verir.
Hı.
Bu şekilde yolculara teslim etmek için eşyaları bekletiriz.
Yani eşyaların tamamı teslim ediliyor mu yoksa teslim edilmeyen eşyalar ne oluyor?
Yani orana baktığımız zaman yüzde seksen seksen beş gibi bir oranımız var teslim edilme oranı.
Hı hı.
Geriye kalan yüzde on beşlik oran da şey, yardım kuruluşları, belediyeler, Darülaceze gibi yerlere bırakıyoruz.
İlginç ürünler de unutuluyor herhalde burada.
Evet.
Karşılaştığınız en ilginç ürün neydi?
Yani benim mesela burada muhabbet kuşu var.
Hı hı.
İşte bunlar var.
Evet.
Bunun dışında çocuk unutulmuştu. Bunları
Çocuk unutulma sürecini anlatır mısınız? Nasıl gelişti o olay?
o ben tam bilmiyorum ama.
Tamam, keseriz orayı, sıkıntı yok.
Tamam.
Problem yok, tamam.
Hı hı. Şimdi bu muhabbet kuşunun sahibine ulaşamadınız herhalde. Siz mi bakacaksınız burada? Ne yapacaksınız?
Evet.
Onu
Sahibini bekliyoruz. Belki sizin aracılığınızla bize gelir.
Ha, abi siz o cümleyi baştan kendiniz söyleyin. Muhabbet kuşu unutulmuştu. Biz sahibini bulamadık. Burada kendimizi besliyoruz.
O süreci anlatın. Nasıl kayboldu?
Aha.
Ne zaman kayboldu?
Yani kendiniz anlatın onu.
Hı hı. Kendiniz anlatın burayı.
Benim konuşmam kesilecek ya arada.
Aynen.
Evet, buyurun.
Bir ay önce kayboldu. Daha doğrusu unutuldu diyelim. Biz burada muhafaza ediyoruz kendilerini. Sahibini bekliyoruz.
Evet. Bu arkada değişik en- enstrümanlar falan da var. Ee, onlar anlıyor musunuz yani kaybolan eşyaları artık yeni eşyalar da ürünler de tanıdınız. Görünce ne hissediyorsunuz? Değişik ürünler bırakılıyor.
Ya şahsen ben her ürünü üzüntüyle karşılıyorum.
Hı hı.
Yani bizim için üzüntü demek kaybolan veya unutulan bir eşya. Ee, içerik olarak da mesela yöresel bir çalgı aleti var. Değişik. Merak ediyoruz. Bir taraf.
Kuş yok. Fark ediyorlar yani.
Yok, fazla ses çıkarmıyor.
Anlık fark etmiyorlar. Sonradan fark ediyorlar. İşte muhabbet kuşu mesela aldık, besliyoruz şu an. Şey yaptı. Bir sahibi çıkmadı, gelmedi.
Sahibi çıkmadı değil mi?
Biz şu an sahiplendik. Fırıncı küreği vardı bir ara.
Hı.
Fırıncı küreği şey yapmış.
Fidan var. Fidanlar var.